Survivor'da bu haftanın Türkiye'yi garantileyen 3. ismi bakın kim oldu? Bu sefer ödül oyunu esnasında büyük bir tartışma yaşandı. Bakın Türkiye'ye gitmeyi garantileyen 3. isim kim? Survivor'da neler oluyor? Dokunulmazlığı hangi isim kazandı? Neden Türkiye'ye bileti kestirdikten sonra ikinci olan isimle tartıştı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da gelmiş geçmiş en büyük ödül oyunlarından birisi oynanıyor. O da Türkiye'ye ziyarete gelip aileyle birlikte mükemmel bir gün geçirmek. Durumda böyle olunca yarışmacılar bunu kazanabilmek için her şeylerini verdiler. Fakat şöyle bir problem var. Burada en iyi, performansı en yüksek isim kazanamayabilir. Çünkü ne atış var ne de parkur. Sadece denge üzerine kurulu. Bazı Survivor severler bunun bayağı büyük bir haksızlık olduğunu, insanlar parkurları, atışları parçalarken böyle salak saçma denge oyunlarıyla gelmiş geçmiş en büyük ödülünün kaybedilmesinin yanlış olduğunu vurguluyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Muhakkak yorumlarda belirtmeyi unutma. Bildiğimiz gibi dokunulmazlık oyunundan sonra mini bir oyunla bu bilet kime gideceği belli oluyor. Bu haftanın 3. dokunulmazlığını da kırmızıların kazanacağını zaten bir önceki videoda nedeniyle birlikte anlatmıştım. Kırmızılar kazandıktan sonra işte olay tam olarak şurada başlıyor. Bu oyunlar tamamen denge oyunları ve gördük ki Sema'nın, Yağmur'un dengeleri çok kötü. Denge konusunda başarılı olan zaten 3 tane isim var. Batuhan Gökgöz, Sedat ve İsmail. Batuhan zaten bunu kazandı. Ve bunu kazanacak diğer ismin, yani bileti alan 3. ismin ben İsmail Balaban olacağını düşünüyorum. Çünkü hem ailesini görebilmek için çok hırslı hem de denge oyunlarında şu an en iyi isim o. Bu yüzden 3. bilet alan isim İsmail Balaban olacak. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.